Okurken her seferinde gözlerimin nemlendiği Nazım Hikmet'in Kuvâyi Milliye Şehitleri adlı şiirini okuyarak sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Şehitler, Kuvâyi Milliye şehitleri, mezardan çıkmanın vaktidir. Şehitler, Kuvâyi Milliye şehitleri, Sakarya'da, İnönü'nde, Afyon'dakiler, Dumlupınar'dakiler de elbet ve de Aydın'da, Antep'te vurulup düşenler. Siz toprak altında ulu köklerimizsiniz. Yatarsınız al kanlar içinde. Şehitler, Kuvâyi Milliye şehitleri, siz toprak altında derin uykudayken düşmanı çağırdılar. Satıldık, uyanın! Biz toprak üstünde derin uykulardayız. Kalkıp uyandırın bizi! Uyandırın bizi şehitler! Kuvâyi Milliye şehitleri! Mezardan çıkmanın vaktidir. Kalın sağlıcakla.